Ahilik, İslam inancıyla, Türk örf ve adetleriyle beslenerek insanın hem dünyada hem de ahirette yaşantısını kurtaracak şekilde bir sistem kurmuştur. Mülk Allah'ındır ve insanlara emanet edilmiştir. Mal, Allah'ın koyduğu ölçüler çerçevesinde yapılmalıdır. İslam'da kimseye el avuç açmadan, kendi emeğiyle helal yoldan kazanması ve ailesinin geçimini sağlaması önemlidir. Dürüst Müslüman tacir, kıyamet günü şehitlerle birliktedir. Halka hizmetin, hakka hizmet olduğu düşüncesinin temele alındığı ahilik oluşumunun meslek ediniminde ihsanı ön plana alarak en iyi şekilde işini güzel yapmak bir şiar olmuştur. Yaratıcı, insanı en güzel şekilde yaratmıştır. İnsanın kullanımına sunulan ürünü en güzel şekilde sanat ve estetik kaygılarla ortaya çıkarmaya çalışması gerekmektedir.